elli günde kendinin çok daha iyi bir versiyonunu yaratabilirsin. Hem de sadece yedi kuralla. Ama bir saniye, bu tarz videolar böyle başlamıyor. Başlayalım.
Sosyal medyada gördüğün, belki gerçek, belki de sahte mutluluklar yaşayan insanlarla aynı yerde büyümedin, aynı şartlarda yaşamadın, aynı tecrübelere sahip değilsin. Aynı olayları yaşasanız bile tamamen aynı çıkarımlara varmayacaktınız. Herkes gibi sen de biriciksin ve kendini sadece kendinle kıyaslayabilirsin. Biraz resmi büyüt ve sadece kendi hayatına bak. Bugün yaptıkların gelecekteki seni oluşturacak. Bir yıl sonra olmak istediğin kişi bugün yaptıklarını mı yapıyor olurdu? Kendine karşı kendi geleceğinden sorumlusun. Olmak istediğin kişiye bugünlerden borcun var. Gelişim gecenin bir vakti yatağında dönerken verimlilik videoları izlemekle mi olacak? İzlediğin motivasyon videosundan sonra sabaha karşı yüz şınav çekmeye çalışarak mı daha iyi olacaksın? Büyüme bir süreç ve devamlı olarak daha iyi olabilmek için büyüme döngüsü yaratmak zorundasın. İyi alışkanlık, güzel bir çevre, çıktısı güçlü olan eylemler seni daha dinç ve daha iyi biri yapacak. Hayat bir yarış değil, etrafındaki hiç kimse de rakibin değil. Bugün gelecekte olmak istediğin kişiyi inşa etmeye hemen başla.
Olabildiğince gazımızı aldıysak şimdi videoya geçelim. Videonun girişinde kendinin yeni bir versiyonunu yaratmaktan bahsettim. Bu aslında sanıldığı kadar kolay bir olay değil ama kişisel gelişim üzerine, self-help üzerine bir şeyler okurken sıklıkla karşılaştığımız bir tabir. Kendinin yeni versiyonunu yaratmak. Bu bağlamda şunu örnek vermek isterim. Renklerde dahi siyahtan griye geçişin, griden beyaza geçişin hangi aşamada olduğunu net olarak kavrayamıyorken bir bakışta siyahın ve beyazın ayrı olduğunu, grinin ayrı renkler olduğunu anlayabiliyorken bir skalada gördüğümüzde siyahın nerede bitip grinin nerede başladığını, grinin nerede başlayıp beyazın nerede bittiğini tam olarak kavrayamıyoruz. İnsan gibi renklerden çok daha karmaşık canlılar için bu durum elbette çok daha karışık. Geriye dönüp geçmişinize baktığınızda dönüm noktalarını, farklı versiyonlarınızı çok net bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Şuradaki olay nedeniyle şu aşamaya geldim, şu aşama aslında benim için dönüm noktasıydı, bu olmasaydı bu olmazdı gibi net kıvrımlar, net ayrımlar çizebiliyorsunuz. Ama konu günümüzü yaşarken kendinizi adlandırmak olunca iş siyah, gri, beyaz örneğine kadar uzanabiliyor. Son dönemde sosyal medyada popüler olan fifty days challenge veya Project fifty adı verilen bir challenge, kendinizin yeni versiyonunu yaratma ve bu bahsettiğim siyah, gri, beyaz ayrımını elli günlük skalada değerlendirip kendinizin farklı ve daha iyi bir versiyonunu yaratmanıza olanak sağlayan maddeleri içeriyor. Her challenge olduğu gibi her oyunlaştırmanın kendine özgü sorunları ve bu sorunları aşarak motivasyonu sağlama üzerine ilerleyen bir yapısı olduğu için Project fifty'nin de belirli kalıpları var. yedi ana kural var. Bu yedi ana kuralı elli gün boyunca hiçbir zaman esnetmeden yapmanız gerekiyor. Bu elli kuraldan birini dahi atlarsanız, birini dahi yapamazsanız challenge'ın başına dönüp birinci günden yeniden başlamanız gerekiyor. Bu bağlamda yaptığınız her hareket aslında elli gün boyunca bu yedi kuralı esnetmeme üzerine kurulu. Tabii bu challenge'ı daha basit hale getirebilecek metotlar da var. Bunlardan da bahsedeceğim. Ama sırasıyla maddelere geçelim. Kural bir.
Sabah sekiz olmadan yataktan çıkmak. Burada çok basit olan ama temelde atlanan bir problem var. Erken kalkma olayı aslında gece erken yatma ile ilişkili bir durum. Ama biz genel olarak gece üçte motivasyon videosu izleyip üç buçukta uyuyup sabah altı buçukta yedide kalkmaya çalışınca iş aslında istenildiği seviyede gitmiyor. O yüzden erken kalkma adımını yapabilmek için erken yatmayı uydurabilmek gerekiyor ki bu bence challenge'ın en zor aşamalarından biri eğer geç yatan biriyseniz. Motivasyon ve verimlilik üzerine çoğu videoda aslında sabah çok erken kalkılması, güneşten önce kalkılması, mümkünse soğuk bir duş alınması, spora gidilmesi, sonrasında kitap okunması ve sonrasında bir şeyler yenmesi gibi adımlar var. Burada söylemek istediğim tam olarak kendinize kötü davranarak ya da bir anda her şeyi kökten değiştirerek yeni bir uyanma rutinine erişmek değil. Aslında sabahın o verimliliğini kendi hayatınızda da kullanabilmek. Sleep Smarter kitabında Shawn Stevenson insanların gece uyuyan ve gündüz yaşayan türler olarak evrimleştiğini belirtiyor. Yüz binlerce yıl boyunca insanlar gece yatan, güneşle birlikte yatan ve güneşle kalkan türler olarak evrimleşiyorlar. Ve vücut yapıları, bütün motivasyonlarını sağlayan hormonları aslında bu döngüye tabii olarak değişmeye başlıyor. Ve Shawn Stevenson şunu bulmuş. Akşam on ile gece iki arasında melatonin ve büyüme hormonu çok daha verimli bir şekilde salgılanıyor. Erken uyumak aslında büyüme hormonunu ve melatoninin verimliliğini maksimum kullanabileceği için insanların genç kalmasına olanak sağladığını da bulmuşlar. O yüzden sabah erken kalkabilmenin ilk anahtarı olan erken yatmayı hayatımıza eklersek rutinin hem ilk adımını tamamlamış oluyoruz hem de çok daha verimli bir gün geçirmeye olan ilk adımımızı atmış oluyoruz. Challenge'ın ikinci adımı bir sabah rutini oluşturmak. Sabah sekizden önce uyandıktan sonra ilk bir saat boyunca dikkatinizi dağıtan telefon, televizyon, tablet gibi şeylerden uzak bir şekilde kendi rutininizi yaratmak. Challenge'a katılan çoğu insan cilt bakımı ve sporu bunun içine entegre etmiş. Hatta tüm maddeleri söyledikten sonra challenge'ın ilk dört adımını aslında sabah bir saatte, bir buçuk saatte de tamamlayabileceğiniz bir metottan da bahsedeceğim. İlk bir saat boyunca dağıtıcılardan uzak kalmak, beyni kendisiyle baş başa bırakmak ve gününü planlamakla, belki kendinize bakmakla, etrafınızı izlemekle, dinlemekle, bir şeyler okumakla geçirmek kesinlikle telefonda, Instagram'da arkadaşınızın attığı hikayeye bakmaktan çok daha verimli bir güne uyanmanızı olanak sağlayabilir. Challenge'ın üçüncü maddesi her gün bir saat spor yapmak. Project elli'nin sosyal medyada en çok izlenen videoları kesinlikle sporla alakalı olan ve insanların elli gün önceki versiyonları ile elli gün sonraki versiyonlarını kıyaslarken gösterdiği fotoğraflarda vücutlarındaki net değişikliğin çok açık bir şekilde ortada olması. İnsanları da Project elliye karşı motive eden temel şeylerden biri her gün bir saat spor yapmanın insan vücuduna etkisi. elli gün boyunca her gün bir saat yürüseniz dahi vücudunuzdaki o değişimi görebileceğiniz için burayı hızlı bir şekilde geçelim.
Challenge'ın dördüncü adımı her gün on sayfa kitap okumak. Kitap okumanın yararları, kendi gelişimimize katkıları vesaire aslında çok net olan şeyler. Bir insan kırk sene, elli sene bir hayat yaşayıp hayat tecrübesini yüz sayfalık, iki yüz sayfalık bir kitaba aktardığında ve siz bunu otuz liraya, kırk liraya alıp oradaki tecrübeyi görüp kendi filtrenizden geçirip hayatınıza uygulayıp ya da uygulamamaya karar verdiğinizde aslında çok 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 değerli ve parayla ölçülemeyecek harika bilgilere erişmiş oluyorsunuz. Ve zamanla bilgiler arttıkça, filtreniz güçlendikçe mevcut bilgileri çok daha güçlü bir şekilde filtreleyip neyin iyi, neyin kötü, neyin sizin için iyi, neyin sizin için kötü olduğunu algıladıktan sonra aslında gelen her bilgi sizin o oluşturduğunuz bilinçsiz bir şekilde hareket eden, ki bilinçsiz de burada kötü anlamda söylemiyorum, bilinçsiz bir şekilde hareket eden müthiş filtrelere dönüşüyor. O yüzden kitap okumak çok önemli. Eğer kitap okuma rutininiz yoksa, böyle bir alışkanlığınız yoksa Project elli'nin dördüncü adımı olan her gün on sayfa kitap okumak aslında sizi A noktasından B noktasına ellinci günün şafağında çok daha güzel yerlere götürebilir. Beşinci maddemiz her gün yeni bir şey öğrenmek için bir saat ayırmak. Buradaki temel nokta yeni bir şey öğrenirken bir kitap okumak ve bu kitaptan hareketle yeni bilgiler almak değil, bir yeteneği her gün bir saat boyunca öğrenmek. Bu gitar çalmak da olabilir, Python öğrenmek de olabilir, kodlamaya giriş de olabilir, marangozluk da olabilir. Araştırmanın kaynağını tam hatırlamamakla birlikte bazı araştırmalar insanların el işi içeren şeyleri yaptıklarında çok daha mutlu olduklarını gösteriyordu. İnsanlar yüz binlerce yıl el göz koordinasyonuyla bir şeyler üreterek var oldular ve kendi yaşam tarzlarını bu tarz eylemlerle bir sonraki aşamalara getirebildiler. Bu bağlamda düşünüldüğünde insanın hayatta kalmasını ve hayattaki motivasyonunu arttırabilmesi adına elini kullanması, eliyle gözüyle bir şeyleri ölçerek, biçerek, tartarak, işleyerek yapması kesinlikle onun daha motive ve daha verimli olmasını sağlayacak adımlardan biri olabilir. Çünkü bu yüz binlerce yıl boyunca insanın hayatta kalmasını sağlayan temel işlemlerden biri oldu. Altıncı maddemiz sağlıksız abur cuburları hayatımızdan çıkarmak. Project elli'nin en zor maddelerinden biri belki de bu. elli gün boyunca kola, cips, çikolata, şeker gibi sağlıksız abur cuburları hayatımızdan çıkarıp tamamen sağlıklı bir diyete yöneliyoruz. Bu da insanın cilt sağlığından gün içindeki uykusunun gelme düzenine kadar birçok şeyi etkiliyor. Bu da herkesin yapmak istediği ama yapamadığı Project elli ile belki de çok daha basit bir şekilde yapabileceği bir adım. Yedinci madde buraya kadar saydığım her sabah sekizden önce uyanmak, bir saat sabah rutini oluşturmak, her gün bir saat spor yapmak, on sayfa kitap okumak, sağlıksız yiyecekleri hayatımızdan çıkarmak maddelerinin aslında ölçüldüğü, tartıldığı madde. Yedinci madde günlük gelişimini not almak. Her gün günün sonunda o gün nasıl hissettiğini, bugün yaptığın şeylerin sana neler kazandırdığını not aldığın ve kendi gelişimini bir bakıma ölçtüğün, ne kadar zorlandığını tarttığın, bir süreden sonra hangi görevin ne kadar kolay geldiğini ölçtüğün bir madde. Ben bununla ilgili bir Notion taslağı da hazırladım. Açıklama kısmından linkini bulup kullanabilirsiniz. ellinci gün aldığınız notu okurken birinci günde yaşadığınız problemleri ve sorunları gördükten sonra aslında bu elli günün size nasıl bir etki yarattığını çok daha net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. O yüzden Project elli Challenge'in yedinci maddesi en kolay maddesi gibi görünse de sürdürülebilirliği gerçekten kolay ama içten yapıldığında ve gelişim belirli aralıklarla gözlendiğinde işin en iç açıcı noktasına evriliyor olabilir. Şimdi işin biraz daha trik noktasına gelelim. Project elli hayatımızı kesinlikle iyileştirebilecek bir challenge. Ama bazı maddeleri arka arkaya koyup bu challenge'ı biraz daha basitleştirebiliriz. Yani sabah sekizden önce yataktan çıktığımız bir senaryoda sabah rutinimizi on sayfalık kitap okuma ve bir saatlik sporla birleştirdiğimiz bir senaryoda dört task'i birden sabah kapatmış oluyoruz. Sayalım hemen. Sabah sekizden önce uyandım bir. bir saatlik sabah rutinim olan telefondan, bilgisayardan, tabletten uzak kaldığım zamanı geçirdim. Bu süre içinde sporumu yaptım. Aynı zamanda on sayfa kitabımı okudum. dört madde tamamlandı bile. Ve o gün ben hiç abur cubur yemezsem beşinci madde tamamlanmış oluyor. Ve günün en güzel adımı olacak olan kendimi ölçmek adına aldığım notları da yaptığım bir senaryoda altı madde birden aslında çok basit bir şekilde tamamlanmış oluyor. Gün başladı, bir buçuk saat geçti. Challenge'ın neredeyse tamamını tamamladım. Yani sabahın henüz ilk saatlerinde işinize başlamamışken, okulunuza gitmemişken ya da herhangi bir hayatınızın rutinlerine başlamadan önce dört tane beş tane adımın tamamlanması kesinlikle o günü çok daha motive ve bir şeyleri başarmış, özgüveni yüksek bir şekilde tamamlamanıza olanak sağlayabilir. Taktik de böyleydi. Şimdi işin biraz daha kendinizi baskılayabilecek ve challenge'ı tamamlamanıza olanak sağlayacak adımına geçeyim. Amerikalı girişimci Brian Harris yüz kilo verebileceği üzerine eşi ve spor eğitmeniyle bir iddiaya giriyor. Veremediği kilo için ya da yediği her abur cubur için eşine ve spor eğitmenine belirli bir miktar para ödemeyi taahhüt ediyor. Ve günün sonunda süreç tamamlandığında yaklaşık yüz kiloyu vermiş ve iddiayı kazanmış oluyor. Eğer bu challenge'ı yaparken Brian Harris gibi arkadaşlarınıza şunu yapamazsam şöyle bir şey yapacağım gibi bir taahhütte bulunursanız, ki bunu şu an YouTube açıklama kısmında da yapabilirsiniz. Ben bu challenge'ı tamamlayamazsam şöyle bir süreçle karşılaşacağım ve kendime şu cezayı vermeyi düşünüyorum. Tabii insaflı bir şekilde. Bu tarz bir söylem kesinlikle bu challenge'ı tamamlamanıza olanak sağlayacak ve sizin için itici güç olacak. Çünkü insanlar çok uzun yıllar boyunca sosyal sermayeleri, toplum içindeki varlıklarıyla hayatta kalmayı başarabilmiş canlılar ve toplum içindeki algınızı düşürebilecek herhangi bir adım aslında sizin için itici güç olabilecek seviyede iyi şeyleri beraberinde getiriyor olabilir. Bu video böyleydi. Project elli Challenge ile ilgili detayları açıklama kısmından okuyabilirsiniz. Dediğim gibi challenge'ın son maddesi olan işi takip edebilme dosyasında Notion link ile birlikte açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan edinebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.